Anadolu Buluşmaları programı kapsamında Kahramanmaraş'a gelen Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisinin il teşkilatında partililerle buluştu. Burada bir konuşma yapan Fatih Erbakan, İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırılara ilişkin yaşananlarda tarafsız olunmayacağını, herkesin İsrail'in karşısında Filistin'in yanında yer alması gerektiğini belirtti. Filistin'de yaşanan zulmün durdurulması için İsrail ve Amerika'ya yaptırımlar uygulanması gerektiğini ifade eden Erbakan şunları söyledi.
Bugün Kahramanmaraş halkının nasıl bir İslam kardeşliği ve ümmet bilincine sahip olduğunu arkadaşlarımızla beraber müşahede ettik. Kendileri daha birkaç ay önce yakınlarını, ailelerini kaybettiler. Kahramanmaraş adeta yerle bir oldu. En büyük acıları daha birkaç ay önce yaşadılar. Ama bugün diyorlar ki biz bütün acılarımızı unuttuk. Şu anda Gazze'deki kardeşlerimize ağlıyoruz. Gazze'deki o bombalanan kadınlara ve çocuklara ağlıyoruz. Bir taraf açık bir şekilde göz göre göre 75 seneden beri işgalci iken, bir tarafta gerçek ev sahibi iken biz ne yapalım? Kendi aranızda anlaşın, halledin, ateşkes yapın. Biz taraf olamayız diyemeyiz. Bizim ecdadımız asırlar boyunca dünyadaki bütün olaylarda taraf oldu. Mazlumun yanında taraf oldu. En azından şu doğal gazı ve petrolü şu zulme destek olan Amerika'ya ve batılı ülkelere satmayı Müslüman ülkeler durdursun. Cenab-ı Allah petrolün 3'te 2'sini, doğal gazın yarıdan fazlasını Müslüman ülkelere vermiş. En azından şu petrolün, doğalgazın vanasını kısalım. Bu zulme açıkça destek veren Amerikan yönetiminin burada İncirlik'teki askeri üssünü kapatalım. En azından zulme karşı bir duruş sergilemiş olalım, bir adım atmış olalım. İsrail'i İran'ın füzelerine karşı korumak üzere Malatya'da Kürecik'te kurulmuş olan radar üssü var. Neden Malatya'ya kurulmuş? İsrail'e kursunlar. İsrail'e kurarsa menzili yetmiyor. İran'dan ateşlenen füzeyi ateşlendiği anda algılaması için İran'a daha yakın bir noktada olması lazım. Onun için getirmiş Malatya'ya kurmuş. Bu katil Siyonist İsrail rejimini korumak bize mi kaldı Allah aşkına? Kapatalım şu Kürecik radar üssünü. Yine İslam ülkelerinde, Katar'da, pek çok Müslüman ülkede Türkiye gibi Amerika'nın askeri üsleri var. Bu askeri üsleri kapatalım. Biz de Erbakan hocamız gibi kuvvet ve kudret sahibi Amerika değil, İsrail değil, Cenab-ı Allah'tır deyip adım atalım.